Bu şekilde zor sorularla ve muammalı ifadelerle muhatabın dikkatini çekmeye çalışma, sıradan bir bilgilendirme ameliyesine matuf olmaktan çok, insanın kendi şahsi ve ruhani tekamül sürecine yardımcı olmayı amaçlar ve muhatapta alim iken cahil, müntehi iken müptedi, hoca iken talebe, şeyh iken mürit olma hissi uyandırır. Bu da insanın hakikat peşindeki yolculuğunun zihinsel ve manevi tekamülünün adeta izdüşümüdür. Zira tasavvufi marifet anlayışı söz konusu olduğunda bilmeye bir sınır çizilemediğinden her idrak bir bilinemezi de beraberinde getirdiği gibi her rü'yetin ardından başka bir hicap da zuhur eder. Buna mukabil ruhani kemal yolculuğunun nihai aşamasını ifade eden seyri fillahın asla son bulmayacak oluşu da yolcuyu halden hale, makamdan makama sokar. Erişilen her hal ve mertebe daha latif olanların başlangıcıdır. Dolayısıyla her iki durumda da kul tecellilerin farklılığından dolayı hayret üzeredir. İşte tasavvufi tecrübe ve marifet söz konusu olduğunda bu şekilde nihai gaye olarak zuhur eden hayret, Sufi'de alim iken cahil olma, ermiş iken talip olma bilinci şeklinde zuhur eder. Bu noktada hayret, yolculuğun farklılığı, zorluğu, giriftliği ve sonsuzluğuna ya da diğer bir ifadeyle aşılan her mertebeden sonra başka mertebelerin zuhur edecek oluşuna işaret eder. İşte bu tecrübenin en güzel örneğini Şems'le buluşmasından sonra Mevlana'da müşahede etmekteyiz. Zira bu sıra dışı Sufi'nin gerek tavırları gerekse muammalı ifadeleri muhatabını hayrete sevk etmekte ve tasavvufi tecrübeye paralel bir şekilde elde edilen her bilginin aslında insanı yeni bir bilinemezin kapısına, tecrübe edilen her bir mertebenin başka mertebelere götüreceğine işaret etmektedir. Bu ise bilme ve olma yolunda Sufi'yi kayıtsız bir şekilde bildim ve oldum düşüncesiyle duraklamaya, zihni belirli bir durum ya da düşünceye sabitlemeye değil, sonsuza dek sürecek olan bu manevi kemal yolunda daha müteyakkız olmaya götürür. Kısaca Şems, bir alim, abid, zahid ve vaiz olarak etrafında saygın bir şöhrete sahip olan Mevlana'ya böylesi bir tasavvufi tecrübe yaşatmıştır. Mevlana bu hakikati dostla gönül sohbetinde iken hayret üzere gerçekleşen bu bilinci, bunun Sufi'yi daha derin düşüncelere sevk edişini ashabın Hazreti Peygamber'in huzurundaki ahvaline telmihte bulunarak ifade eder.
Hani başında bir kuş olur da uçmasın diye canın titrer. Yerinden bile kımıldamaz, o güzelim kuş havalanmasın dersin. Nefes almaz, öksürüğün bile gelse kendini sıkar. O devlet kuşu uçar diye korkundan öksürmezsin bile. O sırada birisi sana tatlı yahut acı bir söz söylese ağzına parmağını kor, sus demek istersin. İşte o kuş hayrettir, seni susturur. Tencerenin ağzını kapatır, seni kaynatmaya başlar. Bir hayret lazım ki düşünceleri silip süpürsün. Hayret fikirleri de yok eder, zikirleri de. İşte bir insanı kamil olarak Şems'in tüm ahvali ve sözleri Mevlana'da bu hayreti uyandırmış olmalıdır. Tam da bu beyitlerde tasvir edildiği gibi Mevlana derin bir hayret ve şaşkınlık üzere dış dünyaya kapılarını kapatıp Şems'le uzlete çekilerek kendi iç dünyasında kaynamaya koyulmuştur. Ne kadar ilim tahsil ederse etsin bunların ötesinde bazı şeylerin, bazı bilinemezlerin olacağı fikri Mevlana'da uyanmış olmalı ki o ilmi müktesebatına, hatta tasavvufi bir eğitim de almış olmasına ve dahası yakın çevresinden bazı kimselerin kınamalarına, şikayetlenmelerine, tazyikte bulunmalarına rağmen Şems'i ve onun sohbetini her şeyden daha değerli bulmaya başlamıştır. Bütün zikir, fikir ve düşüncelerinden sıyrılarak mutlak bir hayret ve sükunet üzere hayret humasını başından uçurmadan sadece onun sohbetiyle meşgul olmuş, bütün idrak pencerelerini dış dünyaya kapatarak daha derin ve latif bir müşahede ve keşf elde etmek için ruhen kaynamaya koyulmuştur. İşte ruhen gerçekleşen bu kaynama daha sonra onun gönül dünyasından kaynayan eşsiz şiirleriyle taşmasına ve evrensel bir figüre dönüşmesine vesile olacaktır. Zaten Sultan Veled de şairin şiiriyle aşıkın şiiri arasında net bir ayrıma gider ve ikincisini hayret ve sarhoşluğa bağlar. İşte bu ilk diyaloğun farklı kaynaklarda zikredilen hangi versiyonunu ele alırsak alalım, temel nokta ya sıra dışı sorularla ya tuhaf davranış ve olağanüstü hallerle ya da veciz ve muammalı ifadelerle muhatabın dikkatinin çekilmek isteniyor olmasıdır. Şems'in bu konuşmadaki muammalı ifadeleri de yine Mevlana'nın dikkatini çekmeye matuftur. Zaten sembolik yönü ağır basan ve metafizik ya da pratik hakikatlere işaret eden bu tür muammalı ve paradoksal sözler genelde müritlerin dikkatini çekmek, onları gafletten uyandırmak için şok etme maksadıyla söylenir.
Bu tür sözlerle mürşit öğrencisini salt zihni yönden doyurmayı, onu sıradan bir şekilde bilgilendirmeyi değil, onun sıradan bilinç kategorilerinden uzaklaşıp özgürleşmesini sağlayarak onda yeni bir idrak ve şuur düzeyinin açılmasını amaçlar. Bu sebeple bu tür sözler enformatik ve tasviri olmaktan çok tecrübi ve mistik şuur oluşturur bir mahiyet sergiler. İşte farklı kaynaklardaki tasvirlerden edindiğimiz izlenime göre Şems'le Mevlana'nın ilk karşılaşmalarındaki muammalı sözler ya da olağanüstü hadiseler böyle bir etkiye sahiptir. Bu hal, hareket ve sözleriyle Şems-i Tebrizi, zühd ve çile yolunda olgunlaşmış olan Mevlana'nın aşk yolunda mürşitliğine soyunmuş ve onu çepeçevre saran ve aynı zamanda kendisine de bir hicap olan bütün kısıtlayıcı durum ve şartlardan onu sufiyane şuur yoluyla özgürleştirmeyi hedeflemiş olmalıdır. İşte her nasıl ifade edilirse edilsin, tuhaf sorular, sıra dışı davranışlar ya da veciz muammalı ifadeler, şekilciliğin ve resmiyetin dışında özgür ruhlu Şems-i Tebrizi'nin şahsında sembolize edilen bütün bu uyarıcılar, Mevlana'yı bu tür bir farkındalık seviyesine eriştirmek içindir. Zaten Şems de kişilik olarak cezbeli bir ruha sahip, başkaları üzerinde ruhani tesir uyandırabilen, yorumları ve sözleriyle insanları şoke eden, kolay anlaşılamayan, tanınmaktan kaçan, devrindeki birçok şeyhle görüşmesine rağmen hiçbirine bağlanmayan ve çok sık yer değiştiren melami meşrep bir sufi olarak resmedilir. Coşkun melami tavırlarıyla hiç kimsenin kınamasından korkmayan, ilahi aşkın erdirici sır olduğunu benimsemiş, İnsanı kamilin gaye varlık olduğunu düşünen, şekil ve merasimden uzak, sürekli taklitten kaçınıp tahkike ermeyi öğütleyen bir sufi görünümündedir Şems.